Adama belgesel diyorum, adam beni futbolcu karşılamaya yolluyor ya. Böyle bir şey var mı? Bu nedir ya? Kaçta inecek abi?
<laughs> Yuh artık 45 dakikadır offline'ız ama hala trend topiyiz. <laughs> Dur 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 dur. Selfie çekileceğiz, gelin. İstanbul. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Herkes bir merak etmesi çekmiyor. Gel. Hayır. Gel. Saçmalama.
Lütfen sakin olur musun Kainat? Olumsuz enerjinle evreni huzursuz edeceksin ama.
Ya pardon da sen bizim görmediğimiz bir evren falan mı görüyorsun Almila? Yoksa iyice bir kafayı mı sıyırdın sen? Allah Allah!
Tamam Kainat lütfen.
Ay.
Ben seni sonra arayacağım.
Tahmin edeyim kalacak yeriniz yok. Seniha Sultan fena yıpratacak beni. <laughs>
Ya istemiyorum o kadını teknemde. Yok başka hoca bulsun. Abi kadın da hormon tavan yapmış. Rüyasına giren aksakallı dedeye bile halleniyor. Sen bana idare et diyorsun. Yok abi hadi kapatıyorum.
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Oo. Damat bey ileri derece mi yok herhalde?
Hayır da senin beynin off galiba. Anaokul terk misin sen?
Yalnız bekleme yapma istersen.
Aa. Aa.
Ay Kainat eteğim.
Pardon olay. Hatta olaylar zinciri.
Gelin gelin. Rahatınıza bakın. İşte Seniha Sultan'ın Malikanesi.
Yüklerden kurtulmak lazım. Geçmişe çizgi çekmek lazım. Belki çok çalışmak lazım. Ama yine de vazgeçmemek lazım. Başlamak lazım yeni bir hayata. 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 Başlamak lazım yeni bir hayata.
Yok, hiç gerek yok. Böyle idare ederim ben.
Böyle mi uyuyacaksın Kainat? Al şunu. Aa, yarın içinde. Hah. Al hadi. Tamam. Hadi bakalım.
Ya Almila, fermuarımı açar mısın?
Tabii.
Kızlar, hiç aklınıza gelir miydi ilk gecenizde gelinliğinizi bir gelinin açacağı?